Evet arkadaşlar, Agülüm adlı kitabımdan bir şiir okuyacağım. Bu kitabın zaten adını bu şiirden koydum. Agülüm, bardak çıktı unuttuk tası, kalmadı insanların hası, cebimize girdi George'un Hans'ın parası, hep bozuk komşuların arası agülüm. Çok uzadı evlenmenin yaşı, mal birbirine düşürdü kardeşi, para suyunu çeker gelmeden aybaşı, sorulmaz herifin maaşı, kadının yaşı agülüm. İmtihana binlerce kişi girdi, iş bulmak çok zor hindi. İş aslanın kanına indi, eski günler bundan iyiydi agülüm. Nereye gitti bulgur bulamaç, dürüm geldi gitti çomaç, yutulur oldu kutu kutu ilaç, anamız yapmaz oldu tutmaç agülüm. Doşan sırtı hemen attık, bala şeker, süde su kattık. Uşağı okutmak için ceketi sattık, bilmem nattık da erkenden kocadık agülüm. Edilmez oldu incir erik kakı, püsenin sakızın yerini aldı yakı. Altın pahalı, geline az takılır takı. Uşağa verilmez oldu aşağı atma da gülüm. Süslü püslü mağazalara girdik, kredi kartını cart diye çektik. Asgarisini gücüyle gücü dedik, har vurup harman savurduk ha gülüm. Köyde kapılar tek tek kapandı, horantanın nüfusu iyice azaldı. Köylerde bir karı bir koca kaldı. Ömür uzadı, hastalık çoğaldı ha gülüm. Gülüm Allah bizlere işletmesin haramı, indirmesin al bayrağı, susturmasın ezanı. Namahreme çiğnetmesin Mescid-i Aksa'yı. Mevlam korusun bu cennet vatanı ha gülüm. Mevlam korusun bu cennet vatanı ha gülüm. Evet arkadaşlar, bu şiiri bizim yerel lehçemizde yazdım. Herkese saygılar, sevgiler, selamlar. Kanalımıza abone olursanız memnun olurum. Hoşça kalın.